Evet arkadaşlar, bir videoya daha başladık. Bugün kutudan son çıkan kazanır oyununu oynuyoruz Roblox'ta. Şimdi buraya dizildi herkes. Başlayacak galiba. 8 saniye, 6 saniye, 5, 4, 3, 2, 1, 0 ve başladı. Başlıyor. Geldik. Buradan nasıl çıkmayacağız? Onu bilmiyorum. Ne oluyor şimdi? Bir şey oldu. Ne oldu? Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Ölüm kutusu. Ölüm kutusundayız galiba. Mola yazıyor. Yatma zamanı yaptım. Galiba yatmayanlar ölüyor. Ben şu an yattım. Bunlar ne? Roblox'la dükkan var. Bunu boş ver. Şu an 39 kişi kaldı. Gizli daha. Ne oldu şimdi? Evet, tamam lan. Onu aldım ödülü. Ne olacak şimdi? Oyunu anlayamadım ben. Ücretsiz ödülleri al. Almaya çalışıyorum şu an. Yok. Ödülü alarak oyundan ayrılacaksın. Diyor. Ödülü aldım. Nereden ayrılacağım? Daire diyor. Ne yapacağım daireyle? Daireye girecektik galiba. Tamam, oldu. Şimdi ne yapacağız? Gaz saldırısı geldi. Gaz saldırısı geldi. Ne yapacağız? Gaz maskesini al. Gaz maskesi nerede? Gaz maskesi. 20 saniye kaldı. Nerede?
Gaz maskesi. Hayır. 15 saniye. 3, 2, 1, 0. Alamadım. Ne oldu şimdi? Patates, patates. Hayır, bana gelme. Bana gelme. Ha, ben de kaçın benden. Sen gel bakayım. Sen gel. Kaçma. 15 saniye kaldı. Son anda verdim. Son anda verdim. Ve patladı. Kazandım. Son çıkan biz olacağız. Pompaları açmamız gerekiyor. Sel oldu. Pompalar açıldı. Tamam. Devam ediyoruz. 100 kişi yok. 50 kişi vardı. Of. Daire gösteriyor. Ne yapıyoruz? Hemen yukarı. Yukarı çıkıyoruz. Çıktık yukarı. Şu sağ önümdeki şeyler ne acaba ya? Anlayamadım. Burada da var. Oralarda da vardı. Daha yükseliyor. 5 saniye kaldı. Öyle bitti. Hala 15 kişiyiz. Ne yapmamız gerekiyor? Tamam. Bombaları kapatacağız galiba. Kapatsana, ne bekliyorsun? Heh, kapattın. Ve bitti. Bomba kalmadı. Süre devam ediyor ama. Etkisiz hale getirdik. Bekliyoruz. Zıplaya zıplaya. Çok az canım gitti sadece. Bir şey olmaz. Süre bitti. Görev tamamlandı.
Tekrar. Hemen kapat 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 hızlı. Sesler geliyor. Bu bitti. Bu da bitti. Tamam, onu sen yap. Şunu yapın. Bunu yaptın. Bunu yaptın. Yap. Tamam. Yine bitti. Yine süre devam ediyor. 15 saniye var. Ne diyorsunuz? İngilizce bilmiyorum. Daha 9 yaşındayım ben. Şimdi bekliyoruz. 3 saniye kaldı. Herkes zıplıyor. Süre bitti. Görev tamamlandı. Şimdi ne görev gelecek? Hep onu. Topu yakala. Topu al. 40 saniye. Almam gerekiyor. Nereden düşüyor? O taraflar düşüyor hep. Alamıyorum. Alamıyorum. Toplar neredesiniz? Onu yakalamam lazım. Yakaladım. Son anda. 5 saniye kaldı. Herkes bir şeyler yazıyor ve görev tamamlandı. 12 kişi kaldı. 3 kişi alamamış. Koruma saldırısı geliyor. Buraya çıkmamız gerekiyor galiba, hemen çıkalım. Hayatta kalkanın süre. Tamam. Hemen çıktım. En yüksek yerde biz varız. Diğerleri bizden daha alçakta. Şimdi ne olacak anlayamadım. 15 saniye kaldı. Ne oluyor şu an? 5 saniye. Buradan bir şey geldi galiba. Burası açıldı. Kapandı. 12 kişiyiz. Takımı seç kalın. Yeşil seçiyorum. Kırmızı oldu. Galiba şimdi ne oldu şimdi?
Görev tamamlandı. Hiç kimse yok olmadı galiba. Sen sandalye oturdum. Müzik durmadı. Tamam. 2 kişi değildi ve öldü. 10 kişi kaldık. Bu olmayın. Av gelecek. Hemen yukarı çıkmamız gerekiyor. Çıktık. Tamam. Bekleyelim. Şimdi. Bekliyoruz. 8 kişi kaldık. Okuldan son çıkan biz olmalıyız. Biz kazanmalıyız. Bu görev de tamamlandı. Hala hiç kimse ölmüyor. Hayır, ona ben oturacaktım. Hayır. Hayır. Teşekkür ederim bana yer verdiğin için. Yer ver bana. O kalkmasaydı ben ölecektim arkadaşlar. Bana yer verdi. Şimdi o ölecek. Galiba. Geziniyor ortalıkta. Bakınıyor. 10 saniye kaldı. Bu kişi gidecek galiba. 7 kişi kalacağız. Evet. Aa, ölmedi. Azcan gitti. Sulalar. Kareler kayboluyor. Düşmeyeceğim. Ya. Hayır. Geziniyorum. Telefon da hala düşmedi hiç. Çok az kaldı. 2 saniye, 1 saniye bitti. Kolaydı. 7 kişi kaldık şimdi. Par toplama. Nereden par toplayacağız? Aa, para geldi. Nereden para toplayacağız?
Öldüm. Hayır. Öldüm. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Bugün ROBLOX'DA kutudan son çıkan oyununu oynadık. Ve bitti. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip yanındaki abone ol tuşuna basıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim ve bunu bedavadan yapabilirsiniz. Herkese iyi günler. Hoşçakalın.